Etkinliğimizin yarın son günü. Bugün daha çok markaların kendileri arasındaki işbirlikleri ve iletişimleriyle ilgili bir gün geçirdik. Yine yatırımcı adayları da geldi mümkün olduğunca. Yarın daha fazla yatırımcı ve girişimci adayını bekliyoruz ama yarın da yine markaların birliktelikleri ve işbirlikleri hakkında görüşmeleri devam edecek. Zaten farklı sektörlerden birer markamız var biliyorsunuz. Ehli Kadayıf tatlı sektöründe çok özel bir marka, Türkiye'de olmayan bir ürün. Atom Master, Atom Station yine sadece firma tarafından üretilen özel bir ürün. Fu Kozmetik yine kendi üretimi olan, özellikle güzellik sektöründe bundan bir yıl sonra belki Türkiye'nin en iyi firması haline gelecek çok iddialı bir firma. Karnaval Wear yine yepyeni bir iş modeli. Hem alışveriş merkezleri hem cadde konseptlerinde konumlanan e, olmayan bir konsepte iş modeli. E, Kral Şakir e, bilindik çok büyük bir marka. Hem bir oyun alanı hem de Kral Şakir ürünlerinin e, satışıyla kar elde edilebilecek yatırım fırsatları var. Sanat bir, bir dijital pazarlama e, ajansı. Eralp Yazılım temsilcilik veren, e, Türkiye'de yine yazılım fabrikası olarak bilinen oldukça güçlü bir marka ve buradaki tüm markalarımız özellikle yarın bu etkinliğe özel uygulamalarıyla yatırımcı ve girişimci adaylarıyla buluşacak. Yarın on iki buçuk bir itibariyle başlayıp on altı otuzda sonlandıracağız. İnşallah yaz veya sonbahar ayında çok daha geniş katılımlı ve büyük bir organizasyon planlayacağız ama bugünden memnunuz. Yarın umarım daha güzel olur. Herkesi de bekliyoruz.